Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü tarifim yapımı çok kolay, nefis bir kek tarifi. Hemen buyurun tarifimize geçelim. Kekimiz için genişçe bir kabımızın içerisine üç adet yumurtamızı kıralım. İçerisine toz şekerimizi dökelim. Ve bir tel çırpıcıyla şeker ve yumurtayı köpürene dek, krema haline gelene dek iyice çırpalım. Arkadaşlar iyice çırptım. Şimdi içerisine bir su bardağı yoğurdumu döküyorum. Bu arada kek yaparken yumurtalarınızın, yoğurdunuzun böyle oda ısısında olmasına arkadaşlar mutlaka dikkat edin. Önceden çıkartın, tezgahınızın üzerine koyun ve biraz ılınınca, oda sıcaklığına gelince de kekinizi hazırlayın. Hemen bir su bardağı da ayçiçek yağımı döküyorum. Bir paket vanilyamı ekliyorum. Ve tekrardan bu malzemelerimi çırpıyorum. Pürüzsüz olana dek iyice çırptım. Şimdi burada elenmiş unum var. Unumu şöyle döküyorum. Arkadaşlar unumun üzerine bir buçuk paket kabartma tozu döküyorum. Zaten bütün malzeme ölçülerini videomun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakıp çok rahatlıkla sizler de hazırlayabilirsiniz. Şimdi un kaybolana dek bir tel çırpıcıyla tekrardan çırpıyoruz. Evet arkadaşlar unumuz kayboldu. Unu döktükten sonra kabartma tozunu, ununu kattıktan sonra çok fazla karıştırmıyoruz. Sadece unumuz kaybolana dek yavaştan böyle karıştırıyoruz. Şimdi hemen fırın kabımı yanıma alıyorum. Arkadaşlar böyle bir fırın kabı kullanacağım. İçerisini ayçiçek yağıyla her yerini yağladım. Hemen hazırlamış olduğum kek harcımı alıyorum. Spatulamı aldım yanıma. Şöyle iyice sıyırmam lazım. Bakın kek hamurunuz bu şekilde akışkan olmalı. Çok çok güzel bir kek oluyor arkadaşlar. Şöyle hamurumuzu dökerken de ortaya dökmeyelim. Yanlara doğru da dökelim ki her yerine böyle eşit gelsin. İyice sıyırıyorum. Tamamen sıyırdım. Şöyle bırakayım kenara. Arkadaşlar şimdi hemen şöyle kaşığın tersiyle her tarafı eşit olsun diye kenarlarına doğru hamurumu çekiyorum ki her tarafı eşit olsun kekimizin. Şu anda her yeri sizler de gördüğünüz gibi eşit bir şekilde. Şimdi burada böğürtlenim var arkadaşlar. Ben yazdan toplayıp dondurucuma atmıştım. Şöyle hemen alıyorum ve şöyle üzerlerine gelecek şekilde atıyorum.
Arkadaşlar böğürtlenlerimi bolca üzerine gelecek şekilde attım, dizdim. Bence yeterli. Sizce arkadaşlar? Çok güzel görünmüyor mu? Evet, şimdi hemen kekimi alıyorum. Hadi bir tane de buraya atalım. Arkadaşlar şimdi kekimi alıyorum. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırına atıyorum. Fırında da en alt tabakaya atıyorum ki böyle cam kap olduğu için altı da güzel bir şekilde pişsin kekimin. Pişince fırından çıkartıp nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Haydi bakalım fırın yolculuğuna. Arkadaşlar kekim pişti. Şimdi fırından çıkarma zamanı. Aman da maşallah arkadaşlar, bakar mısınız? Puf puf kabarmış. Çok güzel bir şekilde kızarmış. Şöyle yukarı bırakayım. Kekim benim fırınımda tam olarak yarım saatte çok güzel bir şekilde sizler de gördüğünüz gibi pişti, kızardı. Arkadaşlar pişip pişmediğini anlamak için şöyle bir kürdan testi yapabilirsiniz. Kürdanınızı böyle batırın ve temiz bir şekilde çıkıyorsa kekiniz pişmiş demektir. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kekimiz iyice soğuduktan sonra dilediğimiz şekilde dilimleyip afiyetle yiyebiliriz. Bugünlük benden bu kadar. Tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar kekim soğudu. Şimdi hemen dilimleyip dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle dediğim gibi dilediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Böyle kare olacak şekilde dilimlere ayırıyorum. Çok çok güzel bir kek oluyor arkadaşlar. Evet. Hemen şöyle çatalımı da aldım yanıma. Aman da aman arkadaşlar. Ya şuna bakar mısınız? Bakın. Yumuşacık. Şöyle iç kısmını da göstermek istiyorum. Çok çok güzel arkadaşlar. Bunu sizin için yiyeceğim. Göz hakkınızı helal edin lütfen.